E, bir futbol adamıyım. E, teknik direktörlük yolunda e, Türkiye'de e, en yukarılara çıkmak istiyorum. Yani tabii ki hep söylüyorum onu, Galatasaray'da e, teknik direktör ol- olabilmek için e, çok çaba, e, yani bundan önceki e, teknik direktörlük kariyerimde çok e, büyük bir çaba sarf ettim. E, en dipten geldim, en yukarılara kadar geldim. Şampiyonluk e, yaşamış bir teknik direktör olarak e, Galatasaray'ın teknik direktörü olmayı e, kendime hem yakıştırıyorum hem istiyorum. Doğru zamanda e, olacaksa olsun. Yani bu çok önemli benim için. E, dediğim gibi yani ideal.
Doğru zaman geldi mi?
Yani e, bir yandan geldiğini düşünüyorum.
Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut.